İyi günler. Pikan cevizi severler. Şu anda pikan cevizlerimizin temizlenmesini görüyorsunuz. Yeni hasatlarımız 2021 yılının Aralık ayının ilk haftasında hasatlarımız başladı. Yaklaşık bir 4-5 gündür de kurutma işlemi gerçekleştirdik. Şu anda arkadaşlarımız bakın pikan cevizi nasıl çıkıyor, pikan cevizi nasıl bir cevizdir diye bize sorular geliyor. Görmüş olduğunuz pikan cevizi bakın şu anda mermi gibi çok güzel. İkiye bölebilir miyiz lütfen? Handan Hanım bakın arkadaşlar ikiye böldük. Kelebek dediğimiz şekilde pikan cevizlerimiz çıktı. Bunlar en taze 2021 yılı sonu 2021 yılın sonunda çektiğimiz ve kuruttuğumuz pikan cevizlerimiz. Bunları şu anda sizlere kargoyla kapınıza teslim şekilde gönderebiliyoruz. Ama çıkmış vaziyette değil, şu şekilde kabuklu olarak gelecek arkadaşlar size. Kabuklu olarak pikan cevizlerimizi Kaptan Tarım'dan alabilirsiniz. Hepinize teşekkür.